Go Tiger ürün grubunda 2.66 sürümüyle birlikte teminat bordroları risk takibi işlemleri teminat bitiş tarihine göre kontrol edilmesi sağlanmıştır. Bu kapsamda ticari sistem yönetimi finans parametrelerinin içerisine teminatın bitiş tarihi dolduğunda fişlerde işleme devam edilecek, kullanıcı uyarılacak, işlem durdurulacak parametresi eklenmiştir. Teminat riski takibi yapılan işlemlerde cari hesapta teminat riski aşıldığında kullanıcı uyarılacak veya işlem durdurulacak parametresi seçildiği durumlarda ve bitiş tarihi dolduğunda işlem durdurulacak seçildiğinde cari hesabın sistemde açık teminat limiti olsa dahi işlemlerinin durdurulması sağlanmıştır. Örnek olarak bir cari hesaba bitiş tarihi sistem tarihinden önce olacak şekilde bir tane teminat bordrosu girişi yapıyorum. Daha sonrasında ilgili cari hesap için toplam risk limitini aşmayacak şekilde ve teminat tarihinden sonrasına bir satış faturası giriş yapıyorum. Faturayı kaydetmek istediğinizde süresi dolan teminat mektubu var uyarısı sistemde verilmesi sağlanmış oldu.